Sadıklar Planı Tebliğleri Celse 67 25 1965 Kademe 3 Plan merhaba. Soru: Merhaba efendim. Bize söylemek istedikleriniz varsa önce sizi dinlemek istiyoruz. Plan: İnsanlar içinde bulunduğu sistemin orta derecede şuur açıklığına sahip kimselerdir. Bu yüzden kendileriyle bağlantıda olan her şey hakkında ancak orta derecede hüküm sahibidirler. İnsan muhakkak ki yaşayışı bakımından tecrübe edendir. Onun tecrübesi kendisidir. Öyle ki o olumsuz olanla olumlu olanın ortasında bulunmak kaderiyle yaşamaktadır. Şimdi sizler ne bir ekol sahibi ne bir topluluk mensubusunuz. Her şeyden önce şahsiyetinin müteal maketiyle olan ilgisini kurmaya çalışan deneyicilersiniz. Bu bakımdan yapacağınız hakiki tecrübe şuur tecrübesidir. Bütün faaliyetler ve dıştaki düzenleme işi sizlerin değildir. Sizler ancak bu faaliyete şuur sahalarındaki içerikleri oranında katılan birer tesir çekirdeğisiniz. Olumluyla olumsuzun çarpışması insanlık için realite kademelerini teşkil eder. Bunlar öyle realite kademeleridir ki insan ancak bir trinite içerisinde bulunduğu sürece kendi planının adamı olabilir. O trinite kendi ruhsal planı, kendi şuur ve objeler aleminden meydana gelir. Öyleyse bir bireyin gerçek şuur tecrübesi, objeden kendi şuuruna çarpan olayların üstün bir ruh planı ile elde edebileceği tesir sistemine dahil olmasıyla mümkündür. Ve böylece insanlara türlü realite günleri açılır. Her bir realite günü bir din günüdür. Hepsinin amaç ve hedefi insanlık kademesinde bulunan ruhun daha bir üst realitenin tesirlerini alabilmesi için araç olmaktır. Bütün hayatınız bir tesirler dizgisinden ibarettir. Varlığın tecrübesi bir uygulama tecrübesi olmaktan daha ileridir. Yani bir taş ustasının taşı kırması sadece bir uygulamadır. Fakat taş bir amaç ve hedef için yontulursa bu uygulamalı tecrübe bir realite tecrübesi olur. Yani varlık içinde bulunduğu tesir konisinin kendisine işlemiş olduğu üstün nitelikleri o taşa kazır. Öyle ki her biriniz maddi hayatınızın tecrübeleri içinde %1 oranında dahi bir amaca yönelik olarak hareket yapmakta çaresizlik içerisinde kalırsınız. Sebep olayın değerini anlayamayıp onun içerisinde kaybolmanızdır. Öyle bir hal ki siz olayla olay olmaktasınız.
Halbuki varlık bir şuurdur. O her olayda vardır. Fakat hiçbirinden değildir. Böylece her insan belli bir tesir konisinin adamıdır. Her tesir konisi kapsamlı bir tesir demetinin bir parçasıdır. Eğer birey kendi halini derin bir gözlem içinde göz önünde tutamazsa muhakkak ki o otomatik yaşıyordur. Otomatik yaşayış kendi tesir konisiyle içinde bulunduğu genel tesir planının arasındaki farkı ayırt edememek demektir. O kimsede şahsiyet yoktur. O kimsede şuur yarım yamalak çalışmaktadır. Yüzeyseldir, basittir. Bu kadar. Soru sormak istiyorsanız ancak iki tane sorabilirsiniz. Soru: Bir bedenlinin fiiller kaderine uygun çalışkanlığı, spatyumda düzenlenmiş bulunduğu kader planını aşabilir mi? Plan. Bu sorduğunuz anlattıklarımızla ilgili değildir. Bunu başka türlü hallediniz. Soru. Efendim, tesir konisi diye bahsettiğinizi tesir kuşağı olarak alabiliriz. Öyle değil mi? Plan. Hayır. Tesir kuşakları realite kaderi bakımından birbirine benzer olanların meydana getirdiği bir sentezden ibarettir. Yani kapsam bakımından tesir konisinin dahilindedir. Soru. Teşekkür ederim efendim. Soru. Efendim, sözünüzün bir yerinde siz olayla olay olmaktasınız dediniz. Bunun açıklamasını rica edebilir miyim? Plan. Bunun diğer bir anlamı insanın olayın içine gömülmesi demektir. Zira gerçek şuur faaliyeti varlığın tesirlerle ilgilenmesi demektir. Tesiri meydana getiren şeyle değil. Çünkü her çekiç örse vurduğu zaman bir ses çıkarır. Fakat her ses aynı değildir. Olay fizikseldir. Aynı cinsten iki maden birbiriyle bir duraklama esnasında karşılaşırlar. Fakat önemli olan olayın ardından ortaya çıkacak olan tesiri yakalayabilmektir. İşte bu yüzdendir ki sizler birçok gözlemlerde bulunmanıza rağmen gözlemleriniz size herhangi bir bilgi kazandırmamıştır. Zira burada sizler ancak ve ancak çekicin örse temas etmesini gözlemlemişsinizdir. Ortaya çıkan sonucu değil. İşte böylece varlık açık bir şuurla hareket edebilmesi için realitesinin objektif unsurlarına sahip olmalı. Örneğin her olay içinde uyanık kalmalıdır. Eğer olayın olumlu veya olumsuz tesirlerini hesap edebilir ve bunu kavrayabilirseniz şuur tecrübeniz %70 başarıyla sona erer. Yani siz işte o zaman gerçek olarak bir tesiri almış, onunla bir arada, ona binmiş bir durumda bir bilgi size dahil olmuştur. Muhakkak ki hayırlıdır. Evet.
Soru. Şu halde ben bundan şu sonucu çıkarıyorum. Her olay karşısında olaya kapılmayıp tarafsız gözlemci durumunda kalmak ve o olayın meydana getireceği sonuçları düşünerek bunlardan daha yeni, daha başka sonuçlara ve fikirlere, bilgilere varmaya çalışmak gerekli olacak. Plan. Evet, vardığınız sonucunuz doğrudur. Olaya gireceksiniz. Objektif kalmayı yanlış bir anlayışla dışında kalmak şeklinde değerlendirmeyiniz. Olaya giriniz fakat olaya hakim olunuz. Allah'a ısmarladık. Celse 68, 27.5.1965, Kademe 3. Plan merhaba. Soru merhaba efendim. Plan. Sorularınız varsa dinliyoruz. Soru. Geçen haftaki celsemizi kısaca içinde bulunduğu sistemin kendisine sunduğu orta derecedeki şuur açıklığıyla ancak şuurunun tecrübesini yapmakta bulunan insanın her olayın ardından ortaya çıkan tesirleri yakalayarak bulunduğu realitenin bir üstüyle bağlantı kurmaya çalışması şeklinde anlaşılabilir mi? Plan. Bir daha okuyunuz. Soru. Soru tekrar okundu. Plan. Varlık bir realite değişimine uğramadan önce ulaşacağı yeni realitenin genel özellikleri hakkında tesirleri alır. Her bir tesir gerçekte o anda içinde bulunduğu realitesinin kapsamlı şekilde kavranılmasını ve çözümlenmesini sağlar. Birinci etap olarak insan bir üst realiteden tesir almakla o realiteyle bağlantı kurmuş olmaz. Bu tesirler onun içinde bulunmuş olduğu realitenin hakkını vermeyi sağlar. Kendi realitesi tamamlandıktan sonra bir üst realitenin tesirleri daha çok yer bulmaya başlar. Her bir yer buluş o varlığın kendi çevresiyle olan ilgisini artırır. Tesirlerle paralel olarak çevresinde meydana gelen olayların hangi realite kademesinde faaliyette bulunduğunu da belirler. Ancak varlık aldığı tesirlerle realitesi içerisinde belirlediği olaylar arasındaki bağlantıyı sıkıca kurarsa, o zaman yine olaylar sistemi kanalından faydalanmak yoluyla bir üst realitenin fikriyle hareket etmiş olur. Bu kadar. Soru. Ben bu konuşmalardan şunu anladım. Varlık içinde bulunduğu realiteye uygun davranışlarla bir üst realitenin tesirlerine uygunluk göstermiş oluyor. Acaba yanlış mı anladım efendim? Plan. Evet, siz cevabı açıklayınız. Soru. Bir varlığın bir üstünden, bir üst realiteden tesir alması demek, kendi realitesini daha iyi öğrenmesi demektir. Orada kendi realitesini öğrendikten sonra daha üstün bir realite ile daha sıkı bir bağlantıya geçmeye başlıyor. Ondan sonra çevresinde gözlemlediği olayların gidişatı ve bundan çıkardığı sonuçlar da değişiyor. Sorunuz acaba cevaplandı mı? Soru. Evet. Şimdi anladım zannediyorum.
Plan, evet. Başka soruya geçelim.